Merhaba Ay Burcu Boğalar ve Yükselen Burcu Boğa olanlar. Oldukça hareketli bir sonbahara giriyoruz. O yüzden söylüyorum, bu video biraz daha uzun olabilir diğer videolardan. E- Ekim ayı oldukça hareketli olacak. Eylül ayı da ona hazırlık olarak yine <laughs> hazırlık yaptığımız oldukça hareketli bir Eylül ayı olacak. O yüzden hızlıca başlıyorum. Eylül'e hızlı bir giriş yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? altı Eylül'de hem Venüs Terazi burcuna geçiyor hem Mars burç değiştiriyor, Başak burcuna geçiyor aynı gün içerisinde. Venüs'ten başlarsak Venüs Terazi burcuna sizin altıncı evinize geçerek bu alanı sizin için daha keyifli bir hale getiriyor. Yani günlük rutinlerinizle ilgili kendinizi daha keyifli, daha neşeli hissediyorsunuz. Bu günlük rutinlerinizi gerçekleştirirken keyif alıyorsunuz. Yani zorlanmıyorsunuz. Sabah kalk, akşam yat, işte bunlarla ilgili zorlanmıyorsunuz ya da size keyif veren e, rutinler yapıyorsunuz da olabilir. Çünkü e, böyle eğlenceli bir gezegenin bu kadar görev odaklı bir e, evden transit sırasında görevler bir miktar ihmal edilebilir. <laughs> Diğer taraftan e, hizmet almaktan ve hizmet vermekten keyif alıyor da olabilirsiniz. E, kendi e, güzelliğiniz ve konforunuz için aldığınız hizmetler artabilir bu süreç zarfında. Mars da burç değiştiriyor aynı gün dedik. O da Başak Burcu'na geçiyor. Sizin beşinci evinize geçiyor ve beşinci ev konuları ile ilgili hayatınızı biraz daha hareketlendiriyor. Mars gittiği alana fiziksel aktivite verir demiştik daha önceki videolarda, biliyorsunuz. beşinci ev konuları ile ilgili hareketli günler sizi bekliyor. Ne beşinci ev konuları, çocuklarınızla ilgili konular, hayattan keyif aldığınız her şey beşinci ev konuları dahilinde. E, aşk hayatınız beşinci ev konuları, yaratıcılığınız beşinci ev konuları ve e, eğer şans gerektiren kazanımlarınız varsa borsa gibi e, bu, bu konularda, bu kazançlarda bu ev konuları arasında. Bunlarla ilgili ani gelişmeler, bunlardan herhangi biriyle ilgili ya da birden fazla başlıkta da olabilir. Ani gelişmeler söz konusu olabilir. altı Eylül'den sonra işte çocuklarınızla e, size keyif veren konularla ilgili. Hemen arkasından yedi Eylül'de bir de yeni ay var. E, dördüncü evinizde Aslan yeni ayı var. Purva Phalguni takım yıldızında gerçekleşiyor. Çok güzel bir başlangıcınız var. Neden hemen çok güzel bir başlangıç diyorum? Purva Phalguni oldukça e, şanslı kabul edilen takım yıldızlarından bir tanesi. Neşeyi ve yaratılışı temsil eder. Bu manada yuvanızı, huzurunuzu, annenizi, evinizi, sizin konforunuzu artıran tüm ekipmanlar da dahil dördüncü ev konularıyla bunlarla ilgili neşeli güzel bir başlangıcınız var. Yeniden yaratılışı, tohumu da temsil eder.
Purva Phalguni. O yüzden e, yeniden yaratılış, yani bir şekilde e, doğumu da temsil eder. Yani e, bir yeni hayatın e, gelmesi, hayatımıza yeni yeni bir hayatın başlaması her zaman neşe verir genel olarak. O yüzden oldukça neşeli bir başlangıçtır ama bazen hayatın iniş çıkışlarında e, istenmeyen durumlarda olabilir. Bazı durumlarda bu da ayrılıklara sebep olabilir. Böyle bir handikap da var ama genel olarak tekrar söylüyorum, oldukça neşeli bir başlangıcınız var. Yeniden varoluş. Bu şekilde düşündüğünüz için, düşündüğümüz zaman yuvanızla ilgili, evinizle ilgili e, yeniden bir yapılanmaya gidiyor olabilirsiniz. Yeni bir yuva tohumunu atıyor olabilirsiniz. Yeni bir e, yuvanın, yeni bir evinin tohumlarını, başlangıçlarını yaptığınız bir dönem olabilir. E, bu dönem oldukça, tekrar söylüyorum, neşeli güzel bir başlangıcınız var. Size şans getiren bir başlangıcınız var bu konularla ilgili. on beş Eylül'de Jüpiter Kova burcundan Oğlak burcuna geri harekete başlıyor. Oldukça yoğun dedik ya Eylül, Ekim ayları. Bunlardan bir tanesinin sebebi de işte bu Jüpiter'in tekrar Oğlak burcuna geri gelmesi. Sizin dokuzuncu evinize geri geldi. Şimdi Oğlak, e, Jüpiter geçtiğimiz bir yıl boyunca Oğlak burcundaydı. Aslında sizin dokuzuncu evinizdeydi ve dokuzuncu ev konularıyla ilgili size şans vermişti, fırsatlar vermişti, sizi desteklemişti. İşte babanızla ilgili konularda olabilir, iş yerinizdeki çalışıyorsanız yöneticilerinizle ilgili, eğitim alıyorsanız eğitimlerinizle ilgili, yurt dışı bağlantılı işler yapıyorsanız bu konularla ilgili sizi desteklemişti. Fakat sonra Kova burcuna geçmişti. Sonra tekrar geri hareket ve şimdi tekrar bu alana dokuzuncu evinize geri geliyor on beş Eylül'den itibaren ve son üç derecesinde ilerleyecek. yirmi sekiz derecesine kadar ilerleyecek. Sonrasında on beş Ekim'de tekrar ım, ileri hareketine başlayacak ama Ekim ayı dediğim gibi çok yoğun. O yüzden bu ileri hareketi de e, bu ayda anlatmak istiyorum. Eylül hareketi, Eylül ayında anlatmak istiyorum. İleri harekete başladığı zaman aman kaçtı, işte eğitimimle ilgili, yurt dışı bağlantılı konularla ilgili, babamla, babamla ya da babamın hayatıyla ilgili konularda ya da iş yerindeki yöneticileriniz varsa bunlarla ilgili konularda işte size bir şans vermişti geçtiğimiz yıl, onlar kaçtı diye düşündüğünüz konulardaki şanslarınız tekrar önünüze geliyor on beş Eylül'den itibaren. yirmi bir e, Kasım'a kadar Jüpiter sizin dokuzuncu evinizde bu konularla ilgili size şans vermeye devam edecek. Bu iki aylık süreci, yani on beş Eylül'den yirmi bir Kasım'a kadar olan bu iki aylık süreci çok iyi değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü yirmi bir Kasım'dan itibaren onuncu evinize, yani Kova burcuna geçecek ve ondan sonra on iki yıl daha bu alana uğramayacak. Yani bu konularla ilgili eğitim hayatınız, yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa bunlarla ilgili, babanızla ilgili konularda, iş yerinizdeki yöneticilerinizle ilgili konularda, mesleki eğitimlerinizle ilgili konularda on iki yıl daha e, Jüpiter'in etkisini, bu alandaki etkisini hissetmeyebilirsiniz. O yüzden aman diyeyim, çok dikkatli kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer Oğlak Burcu'nda dokuzuncu evinizin son üç derecesinde herhangi bir gezegeniniz varsa e, bu etkiyi daha kuvvetli olarak hissedebilirsiniz. yirmi iki Eylül'de Merkür de Terazi Burcu'na geçiyor. Venüs altı Eylül'de buraya geçerek bu alanı sizin için keyifli hale getirmişti. Zaten e, altıncı eviniz, altıncı ev konuları ile ilgili kendinizi daha iyi hissediyordunuz. Merkür de bu alana gelerek iletişiminizi arttırıyor yirmi iki Eylül'den itibaren. Hizmet verdiğiniz, hizmet aldığınız konularda, günlük rutinlerinizle ilgili konularda iletişiminiz artıyor. Varsa e, ev hayvanlarınız, evcil hayvanlarınız varsa onlarla ilgili de iletişiminizin arttığı, sağlığınızla ilgili konularda iletişiminizin arttığı bir süreç başlıyor Merkür transiti ile birlikte. Yine aynı gün dedim ya, gündem çok yoğun Eylül ayında. yirmi iki Eylül'de on birinci evinizde bir tamamlanma, bir kapanma söz konusu var. Balık dolunayı gerçekleşiyor yirmi iki Eylül'de Revati Takım Yıldızı'nda. Şimdi Revati Takım Yıldızı kelime anlamı olarak aşabilme gücünü anlamı anlamına geliyor. Aşabilme gücü anlamına geliyor. Ee, on birinci ev konularıyla ilgili, yani toplam gelirlerinizle ilgili hem kendi kazandığınız hem dışarıdan aldığınız kazanımlarla ilgili, sosyal hayatınızla ilgili bir problem vardı belki, bu konuyu aşıyorsunuz, tamamlıyorsunuz, bu konuyu kapatıp gündeminizden çıkarıyorsunuz. Şimdi e, aynı zamanda umudun da sembolüdür Revati Takım Yıldızı. Bu kapanma size yeni bir umut da getiriyor olabilir, hayatınıza getirebilecek olabilir. Günlük rutinlerin içinde sıradanlığın ötesini görebilme potansiyelidir. Yani belki e, toplam gelirlerinizle ilgili e, yapacağınız e, bu kapanma e, Her zamankinden daha fazla bir potansiyel görmenize sebep olabilir. Yani gelirlerinizle ilgili o yeni potansiyeli görme, kapanmadan ve bitişten bahsediyoruz. Yeni bir başlangıçtan bahsetmiyoruz aslında. Bir kapanma ve bitişten, gelirlerinizle ilgili bir kapanma ve bitişten, bunlarla bağlantılı bir kapanma ve bitişten bahsediyoruz aslında ama bu size yeni bir umut getiren bir kapanma. Öyle bir şeyden bahsediyorum. Aynı şekilde sosyal hayatınız ve büyük arkadaş çevrelerinizle bağlantılı da olabilir. Yani geniş arkadaş çevrelerinizle ilgili, e, gruplarla ilgili olan bu tamamlanma size umut veren bir tamamlanma olabilir. Diğer taraftan e, Satürn ve Jüpiter'in etkilerinin çok kuvvetli olduğu bir takım yıldızıdır. Revati takım yıldızı Merkür tarafından da yönetilir. Yani çok fazla gezegen etkisi olan biraz karışık bir takım yıldızıdır. Yardımseverlik, idealizm ve rızıkla da genel bağlan, genel olarak bağlantılıdır. Toplum ve arkadaş çevrenizle ilgili böyle ideal konular, idealizmle bağlantılı e, konular gündeminizde varsa, yardımseverlikle ilgili konular gündeminiz varsa bunlarla bağlantılı olarak da bir kapanma söz konusu olabilir. Yani büyük gruplar, işte dernekler, yardımseverlikle bağlantılı olarak, yardım kuruluşlarıyla bağlantılı olarak büyük derneklere destek verdiğiniz, size umut veren bir kapanma da söz konusu olabilir. yirmi yedi Eylül'de Merkür altıncı evinizdeydi, Terazi burcuna geçmişti yirmi iki Eylül'de. yirmi yedi Eylül'de geri harekete başlıyor ve bu alanda iletişimlerinizde biraz sıkıntı getirmeye başlıyor. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Sağlığınızla ilgili konulardaki iletişimlerinize ekstra dikkat gösterin. Yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz konularla ilgili, günlük rutinlerinizle ilgili iletişimlerinizde problemler olabilir. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim yirmi yedi Eylül'den ve bunu takip eden günler içerisinde tabii ki etkileri bir miktar Ekim ayına kalacak. Dediğim gibi oldukça yoğun bir ay, bir gündem. Ekim ayı bundan da yoğun olacak. O yüzden şimdilik bu kadar. Ekim ayı videolarında görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz kanalımı takip ederek beni destekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.